Gemim kaza yapmıştı. Kaptan olduğum için bunun sorumlusu olarak beni tutabilirsiniz ama bu kazanın tek sorumlusu gemide delik açan bir kurttu. Nasıl açtığını sorgulamayacağım. Herkes kurtulabileceğini sanıyordu ama Atlantik Okyanusu'nun ortasında eksi yirmi derece suyun içine batıyorduk. Hepimiz ölecektik ve ben bunu gayet iyi biliyordum. Son bir video izlemeye karar verdim. Bakalım elimizde ne var? Fuko. Kesinlikle bilmeniz gereken beş bilgi. İzleyelim bakalım. Arkadaşlar iyidir ama bazen haddini aşan iğrenç, berbat şakalar yapabilirler. Ve onlardan patlayıcı bir intikam almak istiyorsunuz ve T N T'niz mi yok? Bunun çok basit bir çözüm var. Bir Arap şehrine gidip oradaki bir Arap kardeşimizle çok güzel bir anlaşma yapıyorsunuz. Geri kalan işi o Arap kardeşimiz sizin yerinize yapacaktır. Rahat olun. İşlerinde çok iyiler.
Selamünaleyküm.
Minecraft'ta premium serverlara girmek istiyorsunuz ama giremiyor musunuz? Çünkü Minecraft Premium hesabınız mı yok? Tek yapmanız gereken w w w nokta elli kuruş pire nokta com'a girip böyle bir site yoktur. İleride açılırsa hiçbir bağlantımız yoktur. Oluşacak hiçbir şeyden sorumlu değilizdir. Bu kadar. elli kuruşa, tamı tamına elli kuruşa premium hesap almak. Woo! Gayet orijinal, gayet güzel. Hatta böyle güzel eklemeler yapmışlar oyuna. Yani gördüğünüz gibi çok güzel eklemeler. Bunu Mojang'ın cidden ana oyuna da eklemesi lazım. Ee, evet, güzel. <laughs> Güzel, gayet güzel yani. Öneririm bu siteyi. Çok güzel. Alın. Ee, ha, bekle. Gördüğünüz gibi böyle bir dağın tepesinde kaldıysanız ve yürüyemiyorsanız sebebini sorgulamıyoruz biliyorsunuz. Kanalın en önemli felsefesi neyse artık. Bazı şeyleri sorgulamıyoruz ve yürüyemiyorsanız, su kovanız yoksa yanınızda veya siz düştüğünüzde hasarınızı azaltacak hiçbir şey yoksa envanterinizde ama yetmiş tane tavuğunuz ve yetmiş tane kayışınız varsa size inmenin çok iyi bir yolunu göstereceğim. Evet, yetmiş kayış, yetmiş tavuk ve donmaya ramak kala artık buradan kurtulmanın vakti geldi. Dostlar hazır mısınız? Hadi bakalım. Bura mıydı? Hayır. Bura mıydı? Aynen burası.
Gördüğünüz gibi bir paraşüt etkisi yaparak sizi ölmekten kurtaracaklar. Tek ihtiyacınız olan yetmiş tavuk ve yetmiş kayış. Yani çok da zor bir şey değil. Her yerde bulunabilen malzemeler. Şu intikam meselesine bir daha değinelim. En son ne yapmıştık? Bir araba gidip ondan arkadaşımızın evini patlatmasını istemiştik. Ama eğer Arap'la maddi konuda anlaşacak paranız yoksa çok daha kolay bir yolu var ve size şimdi onu göstereceğim. Tek yapmanız gereken hileleri açıp arkadaşınız evine otuz bin tane T N T koymak. Ardından da patlatmak. Gelin patlatalım beraber. Köpeğimi yakmayacaktın dostum. <laughs>